Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin Dünya Tiyatrolar Günü çerçevesinde ücretsiz düzenlediği tiyatro etkinliği büyük beğeni topladı.
Tiyatrodan hiç anlamazdık. Amatör
Hatay Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş ile eşi Doçent Doktor Nazan Savaş, Hatay Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Mehmet Mursaloğlu, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi. Kadın erkek ilişkilerinin ve kadın terörü konularını başarılı bir performansla oynayan tiyatro ekibi katılımcıları hem güldürdü hem düşündürdü.
Kim dövüyor lan bu? Garip dövüyor oğlum, garip.
Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol. İçeride, dışarıda, derste sırada, yürü üstüne üstüne.
Ben başlıyorum zaten değil mi? Bütün sorunlar benim yüzümden değil mi?
Ya ben öyle bir şey mi söyledim? Niye abartıyorsun hemen?
Ben bilirim seni. Bu sefer kesin kumraldır.
Ya ne kadın Allah'ını seversen.
Ne var? Ne oldu? Ağız tadıyla bir fincan kahve içirmediniz. İki çift laf ettirmediniz be.
Şimdi oğlun senin ağzını cart diye ayırsın da ağız tadıyla kahve içmek nasıl olurmuş? Gör.
Anacığım sen şöyle geç biraz da ben düşüneceğim ona şimdi ya.
Hep sen şımartıyorsun kendi zaten.
Bana dert kızını üçün birini bile vermedi ya. Abi ne yapacağız abi ya?
Lan oğlum bak, sus bir dinle. Her işin bir çaresi var oğlum. Her işin bir çaresi var. Yani kızın babası da öyle taştan değil ya. Elbette alır seni de ilk 11'e.
Ne 11'i be abi? Ne 11'i? İlk 36'ya bile almaz beni ya.
Kızın babası bakarsın bu kızı sana verir.
Ya vermez o ikisi yok be abi ya. Ne diyorsun sen anlamıyorum ben ya.
Oğlum, oğlum beyninin içinde beyin yerine çiğ köfte olduğu için anlaman zor tabii.
Özellikle kadın terörünün işlendiği kısımda ise Mersin'de vahşice katledilen Özgecan Aslan'ın anılması ise izleyicilere duygu dolu anlar yaşattı.
İşçidirler ama saygın değil. Ne isimleri vardı ne de cisimleri toplumda.
Ayakta alkışlanan gösterinin bitiminden sonra kısa bir konuşma yapan Başkan Savaş, tüm tiyatro sanatçılarının Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutlayarak sanatta oyuncularımız aylarca hazırlanıyorlar ama biz onu sadece birkaç saatte tüketiyoruz. Gerçekten oyuncularımız bu işe büyük emek veriyorlar dedi.
Şimdi tabii sanatta böyledir. Aylarca hazırlanıyorlar. Biz onu birkaç saatte tüketiyoruz. Ama onlar gerçekten çok emek ediyor bu işe. Ben tekrar tebrik ediyorum hem günümüzü hem de oyunumuzu. İnşallah bundan sonra sizin sızlanmayacağınız, bizim de huzur içinde izleyeceğimiz tiyatrolar yakındır diyorum. Hadi herkese iyi akşamlar diliyorum.
Tiyatronun en büyük ve en değerli sanat alanlarından biri olduğuna vurgu yapan Başkan Savaş'ın eşi Nazan Savaş ise, tiyatronun tozunu koklayan biri ondan ayrılamaz. Oyunu izlerken kimi zaman ağladık, güldük ve düşündük. Bu oyunların sergilenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ifadelerine yer verdi.
Ali Bey'e, bütün arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ederim bize bu güzel oyunları sergiledikleri için. Herkese iyi akşamlar diliyorum.